Türk kültüründe kırklama. Kırk, Türk, Altay, Orta Asya ve Orta Doğu mitolojilerinde ve halk kültüründe en kutsal sayıdır. Kırk eren tarafından veya kırk şaman tarafından korunan kutlu kişilere kırklı adı verilir. Meyve ve bitkilerin kırk günde oluşması, belli zamanlarda yağan yağmurların kırk gün sürmesi ve benzeri. Doğayı takip eden saygı. Kırk sayısı hala Anadolu'da doğan bebeği kırkıncı günde kırk taş kırk yaprakla yıkanıp arılanması kırklanması, ölen kişiye kırkıncı günde yemek verilmesi kırkı çıkartılması, lohusa kadının kötü göz ve sözden korunması için kırk gün evden çıkmaması diye uzar gider. Söz gelimi Manas destanında anlatılan alplerin yanında kırk çora ya da kırk ayaş vardır. Manas da askerlerine söylev vermeden önce kırk yiğidini çağırır ve onlara seslenir. Bey hatunlarının da kırk kızı vardır. Bu kırk yiğit ve kırk kız uşak, emir kulu değildir. Hepsi soylu ve seçkindirler. Kahramanın en yakın dostu, yoldaşıdırlar. Bunun en iyi örneğini Dede Korkut öykülerinde görürüz. Alevi-Bektasi inancında da Kırklar Meclisini görürüz. Kanlı Kocaoğlu Kanturalı kırk yiğidine şöyle seslenir. Hey kırk eşim, kırk yoldaşım. Kırkınıza kurban olsun benim başım. Boğaç Han'ın yarası kırk günde onalır, Eylik Koca Tire oğlu kırk cübbe bürünür, zaferler ve şenlikler dolayısıyla kırk kul ve kırk karavaş azat edilir, kırk yerde otağı veya gerdek dikilir, kırk gün tire kırk gece toy, düğün olur, Tanrı, Begil tire oğlu Emren'e kırk erce kuvvet verir. Bamsı Beyrek hikayesinde Boğazca Fatma, kırk oynaşlıdır. Deli Dumrul, bir kuru çayın üzerine yaptırdığı köprüden geçmeyenden kırk akçe alır. Kırk rakamı söz öbeği günümüzde dilimize böyle işlemesi tesadüf mü? Kırk kambar, kırk kayak, kırk basması, kırk bayır, kırk beşlik, kırk budak, kırk geçit, kırk hamamı, kırk ikilik, kırk ikindi, kırk kere, kırk merak, kırk merdiven, kırk para, kırk yama, kırk yıl, kırk basmak, Kırk bir buçuk kere maşallah. Kırk dereden su getirmek. Kırk evin kedisi. Kırk gün günahkar, bir gün tövbekar. Kırk gün taban eti, bir gün av eti. Kırk kapının ipini çekmek. Kırk tarakta bezi olmak. Kırk yıl kıran olmuş, eceli gelen ölmüş. Kırkı çıkmak. Kırkı veya kırkları karışmak. Kırkından sonra at olup da kuyruk mu sallayacak? Kırkından sonra azanı teneşir paklar. Kırkından sonra azmak. Kırkından sonra saz çalmak. Kırkından sonra saza başlayan kıyamette çalar. Ne diyelim bu zor zamanlarımızda? Kırklar yoldaşımız olsun ellerini birbirine kavuşturmuş insan.